<coughs> Niloya, ben çok hasta oldum. Galiba daha fazla dayanamayacağım. Hoşça kal. Elveda. <coughs> Pepee, Pepee dur gitme. Hemen ambulans çağıracağım. Merak etme, seni iyileştirecekler. Alo, ambulans mı? Çabuk gelin. Dayan Pepee, ambulans geliyormuş, yoldaymış. Birazdan gelirler. Ambulans gelene kadar seninle ilgileneyim. Heh, işte ambulans geliyor. Siren ışıklarını görebiliyorum. No ni no ni no ni no ni no ni. Olamaz, bu da ne? Ne oldu ambulans amca? Durumu iyi olacak mı? Bu hasta çok büyük. Bu ambulansın arka kapısına bile sığmaz. Ne yapacağız şimdi ambulans amca? Bizim bir tane büyük ambulansı olan arkadaşımız vardı. Onu arayalım. Hemen ona haber yolluyorum. Merak etmeyin, bekleyin. Birazdan gelir. Çok hızlı araba kullanan birisidir. Nani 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 nani. Bakın işte geldi. Uh-oh. Hey. Bu hastayı bizim kurtaramayacağımızı bilmiyor musun? Çok büyük. Nasıl taşıyalım biz bu hastayı hastaneye? Bilmiyorum. Lütfen bir şeyler yapın. Yoksa ben yapacağım. Dayan Pepee, merak etme. Ambulanslara sığmayacakmışsın ama seni kurtaracak birini tanıyorum ben. Rüya abla, Rüya abla koş yetiş. Dayan Pepee, Rüya ablama söyledim. Seni alıp hemen hastaneye götürecek. Geliyor şu anda.
Geldim, ne oldu Niloya?
Pepee'yi kurtar lütfen. Al onu, taşıyamıyor ambulanslar. Hastaneye götür.
Tamam.
Rüya abla, sen aynı zamanda doktorluk yapmıştın değil mi? Onu iyileştir bu paspas şeklindeki hastane şeyiyle.
Hı hı. Tamam.
<laughs> Çok hastayım. Rüya abla, sen bile beni iyileştiremezsin.
İyileş. Pepee, eğer hastaysan bir daha şeker yemezsin. Yiyemezsin. Kendini toparla.
Ne? Şeker mi yiyemezmişim? Ben hasta falan değilim. Ben iyiyim, iyiyim. Birazcık sağlıklı beslenip spor yaparsam hepsi geçer. Hatta takla bile atabilirim bak. <laughs> Bak iyiyim işte, hiçbir şey olmadı.
Tamam öyle. Hastaneyi birbirine kattım ben.
Şapkam olduğu için bana yaptığın o şeyleri hissetmiyorum. Rüya abla yapma.
Ya.
Sen doktorsun. Hastalara iyi davranmalısın. Bu arada ambulansın ışığı niye hala yanıyor? Niloya iyi misin sen? Pepee, beni çok korkuttun. Senin yüzünden şimdi de ben hasta oldum. Nasıl iyileşeceğini ben biliyorum Niloya. Hasta olursan bir daha şeker yiyemezmişsin. Ne? Yok yok, hasta değilim ben, vazgeçtim. Hadi gidip şeker yiyelim. Sonra da sağlıklı besleniriz ama. Ama yine de şeker yemeyi asla bırakmam. Çok güzel tadı.
Doğru, haklısın. Bekle burada Pepe, bize şeker getireyim. Hasta olduğumuz ve iyileştiğimiz için ödül olarak. Al Pepe, sana çilekli. Teşekkürler Niloya, ya da dur Pepe. Sen karpuzlu al, çilekliyi ben daha çok severim. Tutsana Pepe. Pepe! Olamaz Pepe! Pepe cevap ver. Arkadaşlar Pepe bir oyuncakmış. İnanmıyorum. Pepe sen gerçek insan değil miydin? Neyse. Bu seninle geçirdiğimiz güzel vakitlerin anısı hatırına sana verdiğim bir ödül olsun. Birlikte güneşin batışını izlerken şeker yiyelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.